Hepinize selamlar. Ee, yani ben hala filmin heyecanındayım. Bu sabah gene izledim. Çok güzel film ya. <laughs> Neyse, gene Spider-Man No Way Home'la alakalı bir video. Uzun süre yüksek ihtimalle böyle olacak. Ben bir yandan vlog çekiyorum, korona oldum diye. Ama filmi sabah gene izledim. O da dişlerim mavi şu an. Şey içtim. Canınız çekmez inşallah. yedi gün buluyor. Reklam değildi. Ee, yani abi şöyle ki ah, belimi şıklattım. Anlayan anladı. Belim ağrıyor. Anlayan anladı. Filmi izleyen anladı diyebiliriz aslında. Ya şimdi şöyle, asıl böyle Spider-Man serisi gerçekten ana Spider-Man'in hikayesine uygun bir Spider-Man'imiz vardı. O kim biliyor musunuz? O Tobey Maguire'ın Spider-Man'iydi. Şimdi Tom Holland da öyle olacak. Çünkü şöyle ki filmi izlediğimde filmin sonunda kostümü ana kostüm. Yani şöyle. Hı. Yani şöyle Tobey'ninki gibi bir kostüme geçti sonunda. Tobey'nin Spider-Man'i de buna benzer bir şeye geçti. Bu benim figür. Ee, bu böyle bir kostüme geçti. Ana kostümü de böyle bunun zaten. Ee, bir de After Credit sahnesinde de simbiyotu gördük. Buradan bir şekilde o şu kostüme geçecek. Sonra buna bulaşacak. İşte klasik Tobey'de gördüğünüz şeyler olacak işte. Sonra böyle olacak. Yani ortasında şu Spider-Man şeyleri olacak. Şu ikisi bir setten çıkıyor zaten. Böyle olacaklar. Ana Spider-Man serisine geçecek. Nasıl diyeyim? Mesela Tobey'ninki bu duruma çok uygun bir e, filmlerde. Yani çok uygundu bana kalırsa. Çünkü onlar gene böyle Flash'tan kurtuluyor. Sonra bir anda böyle örümcek ısırıyor onu. Sonra kostümü bu zaten direkt. Bu zaten direkt Tobey'nin kostümü. Işıklardan pek... Bir dakika, nerede lan kumandası? Kapayım bir ışıkları. Hı. Bakın şöyle aç gece. Hı.
Öyle. E, <laughs> ne diyebilirim lan başka? İşte mesela Andrew Garfield ayrıydı bence, birazcık daha böyle artist tarzı, nasıl desem ki? O inanılmaz örümcek adamdı işte. Ee, Tom Holland zaten ayrı, alakasız bir şeydi. Şimdi onu öyle yapmaya çalışıyorlar. O Tony'den yardım alıyordu. Bu arada ben Tom Holland'ı çok seviyorum. Onu söyleyeyim. Ve, aha, şimdi yorumları e, yorumları izin vermiyorum gerçi. Milletin anlık tepkisi. Aa velet tabii sevmezsin. He. <laughs> Abi Tom Holland seviyorum ama en sevdiğim benim de Tobey Maguire. Bunu dalga geçmeyin diye söylemiyorum. Gerçekten Tobey Maguire'ın Spider-Man'ini çok seviyorum. Filmde görünce de çok mutlu oldum zaten. Yani böyle aptal saptal kostümleri vardı zaten. En güçlüleri Tony Stark'tan yardım aldığı için hep Tom'du. Tom'u çok seviyorum bu arada. Dediğim gibi Andrew Garfield'ı, Tobey Maguire'ı da çok seviyorum. Ya bir de ama şöyle şimdi ana seri nasıl diyeyim? Hikayesini nasıl anlatabilirim? Hmm. Ee, home değil de Far From Home. Bakın buradaki kostümleri mesela. Şu, bu, yani şu, nasıl diyeyim böyle bu, böyle kostümler. Bir de şöyle bakın. Ana kostümü böyle bir şey. Andrew Garfield'ın da zaten bu kostüme benziyordu şöyle. Ana kostümü öyle. O hikayesi falan kendi yapıyor kostümü. Ve yüksek ihtimalle bir dahaki Spider-Man filminin başında ne oluyor lan? Bir dahaki Spider-Man filminin, yani Spider-Man dört artık bilmem ne home olursa <laughs> home olacağını biliyoruz. Bilmem ne home, işte orada yüksek ihtimalle kostümü yaparken göreceğiz. Ama gene ana Spider-Man serisindeki gibi olmayacak. Çünkü sen May halanı kaybettin. Kimse seni hatırlamıyor. Yazık yani. Belki Harry... Aa bak çok aklıma çok güzel bir senaryo geldi. Vay anasını. İnşallah öyle olur.
Ned belki artık gider. Hayır bak, inşallah şöyle olur. Bu M J'nin bir şekilde barışır işte. Ama sonra Harry diye bir arkadaş bulur kendine. En iyi, en yakın arkadaşı olur. Onunu seveyim. Çok güzel olur ha. Müthiş olur. Sonra da Ned ee, o filmin sonunda düşman olarak falan gelir. Böyle abi çok güzel olur be. Ama yüksek ihtimalle bir dahaki filmde artık şeyi göreceğiz. Ee, Venom, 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 Venom. Bence bir dahaki filmde şöyle olacak. Dediğim gibi olabilir Green Goblin ama o zımbırtı Green Goblin olmaz. Sonuçta bir kere Green Goblin'i gördük. İşte nasıl desem ki? Hmm, işte bu kostümü olur. Bundayken Venom'la savaşır. Venom'la savaşır işte. Ne bileyim. Bence Venom'u tanıyacak bu arada. Çünkü şöyle ki e, No Way Home'u izleyenler bilir bunu. E, Tobey diyordu ki garip yapışkan bir siyah yapışkan bir uzaylıyla savaştım. Yani Venom'dan bahsediyordu. O orayı hatırlayanlar hatırlar. Bu arada filmin şey sahnesi çok güzeldi be. Ağ atıcı konusu geçti. Neyse hadi. Bu video da burada bitsin. Neden ha, e, video atmıyorum birkaç gündür düzenli? Ben neşeli bir kanalım. Ve hastaydım yani koronaya yakalandım. Ondan dolayı pek neşemi vuramadım. Neyse, belki Spider-Man No Way Home'u izleriz, böyle iki buçuk saatlik bir video gelir. Ne dersiniz? İstiyorsanız yorumları atın. Görüşürüz. Bay bay. Kendinize iyi bakın. En önemlisi bakmayı unutmayın. Görüşürüz.